Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bebekler için Converse patik tabanı yapacağız. Bu taban çalışmasını yapacağız. Bundan sonraki videomda da Converse patiği anlatacağım. 6 ay ve 9 aylık için. Santim olarak da şurası 11 santim. 6 ay ve 9 aylık bebekler için uygun bir patik oldu. Patik demeyelim de ayakkabı gibi Converse bir ayakkabı. Harika oldu. 6 ay ve 9 aylık için. Tığım 2,5 milim. İpim Dako Elite Baby. 18 zincir ile başlıyoruz. Benim yaptığım bu ayarda bu tığla yaparsanız 6 ay 9 aylık için oluyor. 1,75 veya 2 ile yaptığınız zaman da bir tık daha küçük oluyor. 18 tane zincirle başlıyoruz. Başını doluyorum. 1, 2, 3.'ye içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İlk başta 3 tane doldurdum ve gelen zincirimdeki ilmekleri bundan sonra sonuna kadar hepsine tek batacağım. Sonuna kadar hepsine tek batalım. Son zincirimizde buluşalım. Hepsini tekli battım, geldim sonuncuya. Arada 14 tane ikili trabzanım var. 15.ye geldim son ilmeğime. İçine 7 tane ikili trabzan dolduruyorum.
Son zincirime 7 tane ikili trabzanımı doldurdum ve hemen şuradaki trabzanıma batıyorum ve sonuna kadar yine ikili trabzanlarıma devam ediyorum. İpimizi de arada yürütelim. Son zincirime geldim. Bu son zincirime de 2 tane batıyorum. Ve burada ilk yaptığım zincirim ile birleştiriyorum. Bir zincir çektim ve şu ilk çift batmıştık. Buna yine ilkine zincirime değil trabzanıma 2 tane çift batıyorum. Yani aynı yere 2 tane sık iğne yapıyorum. Diğerine de 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve şimdi 6 tane sık iğne yapacağız. 2 3 4 5 ve 6. Şimdi burada 2 tane yan yana çakma trabzan yapacağız. Çakma trabzanı başını doluyoruz. Battık ve üçünü aynı anda çıkarttık. Bir tane daha yapıyorum. Battım, üçünü aynı anda çıkarttım. Tekrar 6 tane daha sık iğne yapıyorum.
Şimdi çiftlerime geliyorum. İlk 7 tane doldurmuştuk. Şimdi hepsine yine çift sık iğne yapıyorum. Burası biraz sıcak. Tığım ses çıkarmaya başladı. Evet, son sık iğnemi de yapıyorum. Çift olarak. Bu burun kısmında hepsini çift battık. Burada da 2 tanesini çift battık. Şimdi tekrar 6 tane sık iğnemi yapıyorum. Yine burada karşıda yaptığımız gibi çakma trabzan yapıyorum. Bir tane. Bir tane daha yapıyorum. Ve tekrar sık iğnelerime devam ediyorum. 5 ve 6. Şimdi burada çift battıklarımızı yine çift batıyorum. Sık iğne yaptım. Buradaki tüm battığımız sık iğnelere hepsine çift batıyorum. Ve birleştirme yerine geldim. Birleştiriyorum. 6 tane sık iğnemi yaptıktan sonra bu ilk başta 2 tane çiftli yapmıştık. Şimdi bunların da başlarına 2 tane sık iğne yapıyorum. Diğerine de çift sık iğne yapıyorum. Ve burada birleştiriyoruz.
İkinci sıramızın sonuna geldik. 2 tane zincir çekiyorum ve çiftli battıklarımızın üzerine çift batıyorum. Trabzan yapıyorum. 4 tane vardı. Şimdi burada 8 tane olacak. 2, 4, 6 ve son çiftimiz 8. Şimdi bundan sonra tekli batacağız. Bu artırdığımız yere gelene kadar. 13 ve 14. 14 tane teklimiz arada. Şimdi artırdığımız yere geldik. Her birine çift batıyoruz. Şu kısımdan şuradaki son çiftliğe kadar hepsine çift batalım.
Son çiftimi de yapıyorum. Sayalım. Üçüncü sıramızda kaç tane çiftimiz oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. 28 tane trabzanımız oldu. Şimdi tekli olarak devam ediyoruz. Şurayı tekli olarak yapalım. Artırdığımız yere gelene kadar tekli yapalım. Topuk kısmında artırdığım yere geldim. Şimdi burada 4 tane sık iğnemiz var. Her birine çifter batacağız. Trabzan yapacağız. 8 tane olacak. 4, 6, 7 ve 8. Üçüncü sıramızda bitirdik. Burada geliyoruz. Kaydırarak birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Ve şimdi tüm ilmeklerimin hepsine sık iğne yapacağım. İlk dibine batıyorum. Bu bizim son sıramız.
Artırma eksiltme yapmıyoruz artık. Hepsine sık iğne yapacağız. Evet, tabanımızı bitirdik. Şimdi burada birleştiriyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Bu ipimizi de saklayalım.
Şimdi bundan sonraki videomda da Converse patiğin anlatımını yapacağım bu taban üzerine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.